Arkadaşlar Redmi dokuz C cihaz geldi servisimize. Cihazımızı öncelikle açtık. Cihazı şarj almıyor diye geldi. Kapak arkadaşlar çıtlı kapaktan açıyorsunuz. Dikkat edin, sadece fazla kapağı gerdirmeyin çünkü buradaki film buraya bağlı. Normal pozisyonda şöyle açabilirsiniz. Alt bölmeyi alt kısmında açtık. İlk defa biz açıyoruz cihazı. E, doğru yere gelmiştir makine. O yüzden Allah'ın izniyle düzgün bir şekilde yapacağız. Daha önce soket hiçbir şekilde müdahale görmemiş ki ilk orijinal soketidir arkadaşlar. Zaten dört beş yani üç dört yıllık cihaz. Yani e, soketin bu hale gelmesi normal. Sonuçta arkadaşlar bu cihaz e, dört yıllık cihaz. Sıvı temas demiş. Şimdi sıvı temas demiş bu cihaz arkadaşlar. Yani normalde dört yıllık boyunca ister istemez içeriye su giriyor, o giriyor, bu giriyor. Olabilir yani. <clears throat> Öncelikle arkadaşlar bakın ısı makinemizi şöyle bir üç yüz altmış beşte evet şöyle bir ısıyı arkadaşlar soketin üzerine verelim. Kartın üzerine hiçbir şekilde vermeyelim. Yani kartı yormadan işlemini gerçekleştireceğiz. Daha sonra şöyle yavaşça çıkarttık. Şuradaki siyah silikonları da soyduk. Tamam. Evet, şimdi arkadaşlar direkt birebir orijinal soketinden takacağız arkadaşlar. Uydurma diye bir şey yok. Direkt birebir kendi soketine takacağız arkadaşlar. Şimdi soket takarken her zaman arkadaşlar bizim yaptığımız e, sistemi bizi takip edenler bilir. Ne yapıyorduk abi? Öncelikle soketimizin e, bacaklarını lehimliyoruz. Ve birçok tamirci bunu yapmıyor. Birçok teknik servis bu işlemi yapmadığı için, misal veriyorum, müşteri bir hafta sonra, işte üç gün sonra, dört gün sonra bazen arka ayaklar kendi yerinden ayrılabiliyor. Sebebine gelince Evet. Tamam. Öncelikle arkadaşlar arka bacakları, yani daha doğrusu borda e, gelen bacakların hepsini arkadaşlar lehimlerini yaptık. Şimdi aynı şekilde kart üzerindeki eski lehimleri yenileyelim. Şöyle biraz flux sürüyoruz. Evet. Kart temizliğimizi yaptık. Şimdi soketi yerine takalım. Öncelikle kartın arkadaşlar yüzeyini kartın yüzeyini arkadaşlar ısıtıyoruz. Evet, bu kadar. Bakın, tek atmak buna diyoruz arkadaşlar biz. Biz bakın tek attık. Şimdi bazı tamirciler ne yapıyor arkadaşlar? Bakın şu anda bütün ayakları hepsi tek attık. Yani hiçbir şekilde bakın oynama yok. Bakın sallanma yok. Görüyorsunuz değil mi? <clears throat> Bakın şimdi tekrardan yerine takacağım. Ben hiçbir şekilde arkadaşlar ayaklarla oynamadım. Şimdi bu soket değişimini yapan arkadaşlar bazen E, soketin arkasını lehimlemedikleri için soket oraya düzgün bir şekilde ısıyı, e, ayaklar fazla derecede ısı almadığı için oradaki lehimler oraya yapışmıyor. Ve bir süre sonra ne yapıyor? Kalkmaya sebep oluyor bu da. En ufak harekette yerinden fırlıyor. Yani biraz zorlamada kalkıyor. Bu aslında teknik servisle alakalı bir durum ama bunu hiçbir servis bunu kabul etmiyor ya da bunu işte ya abi sen soket çok zorlamışsın diye müşteriye bunu şey diyor, fatura ediyor. Doğru bir şey değil aslında ama yapacak bir şey yok. Müşteri sonuçta bunu bilmiyor. Evet, şu an arkadaşlar şarjı taktım. Evet, cihaz şarja geçti. Bakın hiçbir şekilde denemedim bile. Şimdi hatta sizin arkadaşlar <clears throat> sağlamlık testini yapacağız. Bakın ne kadar sağlam olmuş. Ne kadar dayanıklı olmuş onu da göstereceğim. Şimdi arkadaşlar oradaki ayakları e, önceden lehimlerseniz daha sağlıklı bir yapışma sağlıyor. Lehimlemezseniz, bir saniye arkadaşlar.